Kahramanmaraş'ımızın tescilli markası olan salçalık biberlerimizi tarladan taptaze getirip burada el değmeden üretimine geçiyoruz. Salçalık çekimine başlıyoruz. Havuzumuza e, dökülen salçalık biberlerimiz çeşitli aşamalardan el değmeden gelip buradan ince bir çekimle bidonlarımıza konulup ondan sonra damlara götürülüp salça kıvamına karıştırılaraktan getiriliyor. üç dört gün bekledikten sonra bu şekilde çok şahane ev salçası olarak hizmete sunuluyor. Kahramanmaraş'ta salça sezonumuz yaklaşık e, sekizinci ayın onuyla onuncu ayın onu arası, yani elli beş altmış güne tekabül ediyor bitişiyle başlangıcı. O şekilde sezonluk. İşte yurt dışından talepler var, geliyorlar. Şimdi vatandaşlarımız, dışarıdan müşterilerimiz geliyorlar. Getirmiş olduğumuz tarladan biberleri tespit edip üç çuval, beş çuval, yani yüz kilo, iki yüz kilo ne kadar ihtiyaçları varsa tartıp alıyorlar. Biz deminki anlattığım işleme geçiyoruz. on on beş dakika bekliyoruz. Bir çay mı içene kadar, ikram edene kadar salçalı biber şeyleri hazır olup alıp gidiyorlar. Mesaimiz sabahleyin yedi kırk beşte dükkanımızı açıyoruz. Akşam sekiz on beşte makinamız kapanıyor. Ondan sonra genel temizliğimize geçiyoruz. Havuzlarımızı tazeliyoruz, yeniliyoruz, tertemiz.
Bu e, bizim Maraş'ımıza öz biber salçamız. Burada doğal şekilde çektiriyoruz. Evlerimize götürüp günletip salçamızı yapıyoruz.